Arkadaşlar hayırlı geceler. Arkadaşlar bizim makineler üzerinde değişiklik yaptığımız şeyleri göstereceğim ben şimdi size. Mesela bizim makinelerin üzerinde kullandığımız şu parçalar sadece Faik Usta'nın makinelerinde olan parçalar. Başka bir yerde bulamazsınız. Yani bu benim kendi tasarımım. Kendi tecrübem, kendi de sarımcı olduğum için, sarımcılıktan geldiğim için e, makinenin neye ihtiyaç duyduğunu çalışmak için, devamlılığının, e, sürekliliğinin sağlanması için neye ihtiyaç olduğunu biliyorum. Ben bunun için böyle bir video çekme gereği duydum size. E, tam anlamıyla anlatmak, bugünkü şikayetsizliğin sebebinin ne olduğunu size söylemem gerekiyordu. Bunu da sizin de bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle şununla başlayalım. Daha önceki makinelerde, özellikle orijinal makinelerde, genel milletin kullandığı makinelerde şu filtre e, sürücüsünün bulduğu şu bölüm var. Bu. Buraya değdiği zaman açılıyor ve tütün tam arkaya gitmeden filtreyi atıyor. Genelde e, sigaranın arkası boş kalıyor. Makaronun arkası boş kalıyor. Bu onlara ait bir e, patent. Benim e, sistemde ise bu kesinlikle gelip vurmaz. Vurma, vurma diye bir sistem yok bunda. Tamamen dolduruyor. Kaşık geliyor, dolduruyor. Tamam mı? Bitti mi? Bu sefer geri çekilirken şurada dört kol bunu açıyor. Kesinlikle vurma diye bir şey yok. Ne şurada yıpranma oluyor, ne arkada boş kalıyor. Bu benim tasarımım. E, bir ikinci e, parça ise e, şöyle göstereyim size şu. Mesela fasfillerde ve topmatiklerde kullanılan bu yarım ay oldukça kulakları kısa. Genelde genelde diyeyim çünkü esnek parçalardan yapıyorlar. Biz sert malzemeden yapıyoruz. E, bu alttan geçer. Alttan geçtiği zaman ne yapar arkadaşlar? E, sarım yapmaz. Bu sefer müşteri takılır. Ya bu niye böyle oluyor? Çünkü kısa tutuyorlar. Sürekli çalışmak amaçlı yapılmamış o makineler. Sadece elde kişisel sarım için yapılmış. Bu da böyle bir özellik. Bizim yaptıklarımız arkadaşlar, kulaklar oldukça uzun. Yani kesinlikle alta geçmeyecek şekilde şöyle geldi mi şura vurur. Alta geçmez arkadaşlar. Kesinlikle alta geçmez. Çünkü yüksek tutuyoruz. Biliyoruz ki böyle bir sorun olacak. Bu sorun olmaması için bunu tasarladık arkadaşlar. Bir de şu bizim kaşık sürücüsü de üçüncü bir parça olarak şöyle bir özellik var bu. Havada oynar. Kendisine ait özel vida. Şöyle hem buna e, e, buna geçecek şekilde tasarlanmış. Tamam mı? Hem bunda oynayacak şekilde hem de kaşığa geçecek şekilde tasarlanmış. Bunlar e, makineye oldukça kalite katıyorlar. Bir dördüncü parçamız arkadaşlar şu. Mesela biz yaptığımız kaşıklarda şu tamamen tırtırlı bölgeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Tamamen yani tütünü sıfır dolduruyor. Ağızda püskül bırakmıyor. Şimdi e, yakında yapacağım, şimdi yapacağım makine testinde de size göstereceğim. Bizim geleneksel e, kaşıklarda da şöyle bir özellik var arkadaşlar. Şöyle net görüyor musunuz bilmiyorum. Şu bölüm düz. Şu, şu bölüm düz. Ama şu bölüm tırtırlı. Bu sefer ne oluyor? Buraya kadar düzgün. Bundan sonra sıkıntılı doldurmaya ve ağızda püskül bırakmaya neden oluyor. Bu da Ee, işte oradan kaynaklanan bir şey. Şu yaptığımız kemer sistemi ölçülü demir, e, makina, makinenin ileride e, yatağının açılmasına engel oluyor ve bu ne oluyor? Makinenizin veriminin devamlı olmasını sağlıyor. Yani size diyebilirim ömürlük. Hani parça aşınmasa hiçbir zaman şişme olmayacak. Bu da başka bir parça. Bu, bu parçalar sadece bizim makinalarda bulunur. Şimdi ben size sarım yapacağım, göstereceğim.